Travis, Connecticut eyaletinde yaşayan Sandra Herold adlı bir kadın tarafından evcil hayvan olarak büyütülen bir şempanzeydi. İnsan gibi giydiriliyor, markete götürülüyor, araba kullanmasına bile izin veriliyordu. Medyada sevimli hayvan olarak tanıtılıyordu. Ancak Travis doğası gereği hala vahşi bir hayvandı. on altı Şubat iki bin dokuz günü Sandra'nın arkadaşı olan Charla Nash, Travis'i kafesine koymak için yardım istediği komşusu Charla'yı eve çağırdı. Ancak Travis, Charla'yı görünce aniden saldırdı. Saldırı o kadar vahşiydi ki Charla'nın yüzü ve elleri paramparça oldu. Gözleri kör oldu, burnu ve dudakları parçalandı. Sandra, Travis'i durdurmaya çalıştı ama başarılı olamadı. En sonunda polisi aradı. Polis geldiğinde Travis onlara da saldırdı ve vurularak öldürüldü. Charla Nash hayatta kaldı ama ağır yaralar aldı. Yüz nakli ameliyatı geçirdi, elleri ise uzun süre fonksiyonsuz kaldı. Bu trajik olay doğası gereği vahşi olan bir canlının ne kadar evcilleştirilmiş olursa olsun asla tamamen kontrol altına alınamayacağını acı bir şekilde hatırlattı.